Tekrardan merhaba. Cennetimdeyim. Havamız çok güzel birkaç gündür. Çok güzel. Evet, 2023-2023 derken 2023'te de sonuna geldik. Bitiyor her şey. Her şeyin bir başlangıcı varsa mutlaka bir sonu da var. Onu da yaşıyoruz. Ama yeniden bir yine başlıyor. 2024. Evet, 2024 gelecek günlerde ne gösterecek bilmiyorum. Şimdi gündemi konuşmayalım artık ama şurası bir gerçek ki insanlar biraz hayatla mücadele içindeler. Yani biraz geçim derdindeler. Biraz varla yok arasındalar. İçimizde emekli var tabii ki. Yani asgari ücretle çalışan da var. Çocuk okutan da var. Kira ödeyen de var. Yani var oğlu var. Sıkıntı biraz ekonomik ve yaşayacağız bunu. Yaşayacağız yani, başka tek başımıza yapacak bir şey yok. Ha, önemli olan sanıyorum ümidi kaybetmemek. Çünkü ümidi kaybettiğimiz zaman hayat bitiyor. Öyle bir şey yok. Ha bir de bütün her şeyi inşallah maşallah bırakmak da çözüm değil. İnsanların elinde fırsatlar geçiyor ama maalesef değerlendiremiyoruz diye düşünüyorum ben. İşte yeni bir fırsat daha gelecek. Mart ayında seçimler. Silah var elimizde. Oy. <laughs> Aa, bu silahı kimisi işte günlük çıkarı için satacak, makarna için, pilav için. Efendime söyleyeyim. Ha, kimisi de çocuklarının geleceği için, ülkenin geleceği için, daha refah bir hayat yaşamak için kullanacak bu silahı. Yani bizi yönetenler de biliyorlar aslında bunu. Bilmelerine rağmen kendi çıkarları yönünde, kendi çevrelerini besleyerek koltuklarına yapışıyorlar, kalkmıyorlar. Bu her iki taraf için de söylüyorum bunu. İktidar için de muhalefet için de söylüyorum bunu. Daha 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 doymuyorlar. Bunun için de bizim elimizde biz halkız. Yani bizim sayemizde orada oturuyorlar. O koltuklarda, Atatürk'ün koltuğunda. İkisi de, birisi Cumhurbaşkanlığı koltuğunda, birisi CHP'nin koltuğunda. Ben diğerlerini çok önemsemiyorum. Ama maalesef din diye bir olgu var. O dini silah kullanıp diğerleri de aradan bir şeyler götürüyorlar.
Ben yani inanıyor musun? İnanmıyorum. Bu benim kendime ait bir şey. Çünkü ben laik bir ülkede yaşıyorum. İnanırım ya da inanmam. Ancak ortaya baktığımda genellikle sahtekarların din adı altında her türlü sahtekarlığı yaptığını görüyorum. Genelde, herkesi de genellemiyorum. Mutlaka içlerinde dürüstleri var. Efendim, benim çok sevdiğim dinine bağlı insanlar var. Benim annem beş vakit namazını kılan birisiydi. Her gün hatim indiren, her gün Kur'an okuyan bir, Allah rahmet eylesin, bir annenin oğluyum ben. O anlamda karşı da gelmiyorum. Yani bu bir huzurdur. İnsan neye inanırsa onu yaşar. O da yanlış anlaşılmasın. Ancak tekrardan gelelim. Önümüzde kullanacağımız çok güzel bir silah var. Gerek mahallemizde, gerek efendime söyleyeyim muhtar seçimleriyle, gerek ilçelerde belediye başkan, millet meclisi, ilçe meclis seçimleriyle, büyük şehirlerde belediye başkanlığı seçimleriyle vesaire bir seçim var. Hepimizde de özgür bir irade var. Eğer zorla oy attırılmıyorsa özgür bir irade var. O günkü heyecana denk gelip o günü kurtarmakla ilgili bir düşünceniz varsa eğer 2024 pek iyi geçmeyecek. Yani bunu ortaya konuşuyorum. Ben dahil oy kullanacak insanlara söylüyorum. Ancak kendimizin, çocuklarımızın, torunlarımızın, ülkemizin geleceği için oy kullanacaksak doğru olan en iyisini yapmak için iyi düşünmemizi, çok düşünerek oy hakkımızı kullanmamızı istiyorum. Yani ben muhalefet gözüyle baktığım için, çünkü hani ben yıllardır CHP'nin kayıtlı bir üyesiyim. Hatta delegesiyim. Ve yani bu gelenekten gelen bir şey, bir de Atatürk'ten gelen bir şey. Yani Atatürk varsa ben oradayım. Yani Atatürk'ün illaki kendisi karşımda olması değil, onun düşünceleri benim kafamın içinde, düşüncelerimde ve çocuklarıma da, torunlarıma da, etrafa da onu aktarmaya çalışıyorum. İşte kendi üzerime düşen kadar işin içine girdiğimde işte değişimdir, şudur budur davalarıyla CHP ile ilgili baktığımda çok güzel şeyler söyleniyor, güzel hareketler var. Tam istediğim gibi mi?
Diyemem yani tam istediğim gibi olduğunu. Ancak maalesef siyaset böyle dönüyor. Etrafta yine böyle insanlar var. Ama bunu da değiştirmek için yine o sofrada olmak lazım. Orada oturmak lazım. Çünkü yalnız başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Ben kendim ailemden ve etrafımdan şunu istiyorum. Ya mantıklı olan neyse ona göre düşünüp oy kullanmalı. Ben seçime gitmeyeceğim, seçimde oy kullanmayacağım gibi bir mazeret olmamalı. Olmamalı. Biz bu ülkenin bir vatandaşıyız. Haklarımız var. Haklarımızı arayacağız. Evet, yani önümüzde de bir süreç var. Ha, gönlüm istiyor bu önümüzdeki süreç içinde düzgün adaylar gösterilerek seçimlere gidilmesini. Gönlüm böyle istiyor ama bilmiyoruz da ne olacağını. Bize düşen bir görev, İnandığımız bir şeyi herkes kendi etrafında bir kişiyle paylaşıp o sandığa gidip doğru insanlara oy kullanırsak, sorunların daha çabuk çözülebileceğine inanıyorum. Şimdi benim yaşımda olanlar şunu düşünebilir, ben de düşünüyorum. Ya gelmişim 60 yaşına. Bundan sonra benim için olsa da olur, olmasa da olur diyenler var. Diyemiyorum yani. Diyemiyorum. Madem ki nefes alıyorum, madem ki hayattayım, madem ki bu toprakların çocuğuyum, benim borcum var. Bu topraklara borcum var. Anneme, babama saygınlıklarına bir borcum var, aileme. Atatürk'e bir borcum var. Yani gözüm kapalı, gözüm açık gitmemek için öbür tarafa bu sorumluluklarla ilgili yapmam gereken şeyleri de yapmam var. O yüzden de ara ara bazı şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum bir vatandaş olarak. İyi kalpli insanlar ki ben etrafımda iyi kalpli insanlar olduğunu düşünüyorum. Zaten zarar verecek insanlar oldu mu pek selam vermeyi de tercih etmiyorum. Yani bana negatifliği yükleyecek ya da efendim negatif bir ortamda yaşamama neden olacak insanlardan mümkünse uzak duruyorum. Ha, yakın durmak gerekirse yapmacık da olsa bir selam vererek geçiştirmeye çalışıyorum. Evet, lafı çok uzatmadan önümüzde bir seçim var. Daha da önümüzde zaman var. Ben iyi düşünülmesini, bu silahın iyi kullanılmasını, iyi kullanılması gerektiğini ve sandıklara giderek, hatta sandıklarda görev yaparak Biraz daha düzgün Türkiye için, biraz daha düzgün insan hakları için, biraz daha düzgün yaşamak için mücadele etmeliyiz. Televizyonlarda görüyoruz. İşte 7500 alıyoruz ama şükür geçiniyoruz. Asgari ücret alıyoruz ama şükür geçiniyoruz. Şükürle, inşallahla, maşallahla olmuyor. Biz Avrupa'da insanların nasıl yaşadığını da biliyoruz. İyi yaşam herkesin hakkı. İyi bir eğitim herkesin hakkı. Bu hak da durduk yerde verilmiyor. Hak verilmez, alınır. İse <laughs> hadi, hadi bu seçimlerde herkes bir kişiyi, oy vermeyeceğim diyen bir kişiyi ikna edip sandıklara öyle gitsin ve en azından yaşadığımız bölgeyi biraz daha güçlü yapalım, güçlendirelim. Emin dostlarım. 2024 hepimiz için, hepiniz için, Cumhuriyet için, Atatürk için, torunlarımız için, çocuklarımız için, sevdiklerimiz için güzel bir yıl olması dileğiyle. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.